Güzel bir kış sabahından herkese merhabalar. Bugün sizlere şelaleleri gezdireceğiz. Victoria eyaletindeki şelaleler kış aylarında daha bir coşuyor. Doluluk oranları artıyor. Dolayısıyla bugün 2-3 tane sizlere güzel şelale gezdireceğim. Bu arada benim köpeğim de tabii ki beni özleyecek gibi gözüküyor. Küçük bir kangal köpeğim var arkadaşlar. Sizlere de onu göstereyim. İsmi Fındık. Maalesef onu arkada bırakıyoruz. Kendisi sadece 8 haftalık bir canavar. Dişi bir canavar. Fındık, biz gidiyoruz. Fındık bizim hayatımıza 2 hafta önce katıldı. Artık bizimle yaşayacak. Hadi başlayalım. Turpins Fall'a ulaştık. Hemen ismini göstereyim şöyle. Birazdan aşağı doğru yürüyeceğiz. Sadece biz varız burada. Çok sessiz. Bir doğa harikasıyla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Bakalım neler göreceğiz. Bir dakika çekin. Burada size bir şeyler göstermek istiyorum. Bu tarz ağaçlar genelde yangından sonra düşen ağaçlar. İçi ve dışı yanmış gördüğünüz gibi. Avustralya'daki ağaçlar yandıktan sonra bir süre sonra genelde bu yanan kısım, dış kısım dökülüyor ve hayatına devam ediyor. Ama bu maalesef bu ağaç herhalde o kadar şanslı değildi. İçten de yanmış. Bildiğiniz gibi Avustralya'da çıkan yangınlar uzun sürüyor. Ormanlar çok büyük ve yanmaya meyilli ama evrimsel süreçte ağaçlar kendilerini yenileyebiliyorlar kısa süre içinde. Diğer ormanların aksine sadece 10 yılda orman eski haline dönebiliyor Avustralya'da. Bu çok ilginç bir şey. Bu da coğrafya tarihinde bu bölgenin hiç durmadan yangınlara maruz kaldığını gösteriyor. Ki bir başka ağaç buradan kırılıp arka tarafa düşmüş. Belki de 50 yıl önce, 30 yıl önce düşmüştür. Turpin Falls'un seyir tepesindeyiz şu anda. 3-4 dakikalık bir yürüyüşten sonra şelalenin tam döküldüğü yere ulaştık arkadaşlar. Suyun debisi çok yüksek. Bu bölge milyon yıllık bir coğrafi geçmişin şahidi.
Sonbahar ve kış aylarında dökülen bazı yapraklar var. Aslında Avustralya'nın ormanları okaliptüs ağacı yoğunluğuyla dolu. Onlar daha herhangi bir şey dökmemiş ama buradaki bazı ağaçlar, ki bu ağaçları biz diğer kıtalarda da görüyoruz. Bunlar yapraklarını dökmüş. Yazın biz geldiğimizde burada su olmuyor. Dolayısıyla biz kışın yapıyoruz bu tarz gezileri. Değerli arkadaşlar, ben buranın güzel fotoğraflarını çekeceğim sizlere ve gelecekte yapacağımız web sayfasında sizlerle paylaşacağım.
Turpin Falls'a geldik. Burada Turpin Şelalesi deniyor ismine. Burasının yüksekliği yaklaşık olarak 12,5 ve 15 metre arasında, şu görmüş olduğunuz kısa mesafe diyelim yükseklik. Şu diğer tarafta muhtemelen bir 20 metre falan vardır. Ve burada normalde yazın havalar çok sıcak olduğunda, yani ismi şelale ama genelde şelale olmuyor. İnsanlar buraya gelip yüzüyorlar, eğleniyorlar, piknik yapıyorlar falan. Yani kamp yerleri yok burada, kamp yapamıyorsunuz. Ama güzel bir gün geçirilebiliyor. Özellikle sıcak havalarda serinlemek için güzel. Su biraz bulanık görünüyor ama bu Avustralya'nın su toprağından kaynaklı. Toprağından dolayı genelde buradaki sular kahverengi oluyor. Ben açıkçası şu görmüş olduğunuz yerden atladım. Çok zevkliydi. Buraya tabi atlamak için sol tarafta küçük şelalenin solundan tırmanmanız gerekiyor. Çok kolay olmuyor. Biraz tehlikeli. Ama sonuçta düşerseniz suya düşüyorsunuz. Zaten onun için çıkıyorsunuz yukarıya. Bir sıkıntı yok yani. <laughs> Çok güzel bir yer açıkçası. Bugün biz tabii biraz kışa doğru döndüğü zamanda geldiğimiz için hava, zamanın, mevsimlerin. Bugün su çok fazla. Ve gerçekten güzel yani.
Burak'cığım, gölün derinliği ne kadar?
Derinliğini tam olarak bilmiyorum ama ben buraya geldiğimde atlamadan önce bir kontrol ettim. Abi boy verdim. Bir yere değebiliyor muyuz dedik de valla erişemedim yani. Muhtemelen bilmiyorum valla belki 4 boy falan vardır aşağıya doğru.
Çok güzel bir yer. Ben burayı çok seviyorum. Böyle boş zamanlarımızda gelip zaman geçirmek için yer var.
Şimdi buradan sonra da bir başka şelaleye götürecek bizi Burak.
Şimdi buradan da Trentham Falls diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. Vallahi orası, orada yüzecek yerimiz yok. Yani yüzecek yer yok böyle. Büyük bir havuzu yok daha doğrusu ama orası da küçük, güzel bir şelale. İşte görüp böyle doğayla iç içe olmayı seviyorsanız orada da gidip zaman geçirilebilir. Göstereceğiz hepsini teker teker.
Burası tam bir doğa harikası.
Şu taraftan mı gidecekmişiz ya?
Merhaba arkadaşlar, şu anda Trentham Falls'dayız. Bu bizim ona en yaklaşabileceğimiz nokta. Çünkü yolu kapatmışlar. Anladığım kadarıyla çok yağmur aldığından dolayı bölge birazcık ıslanmış ve yürümek için güvenli değil. Ben size çok güzel fotoğraflar çekeceğim burada. Burası milyonlarca yıl önceye dayanan bir coğrafyası var. Söylentiye göre, yani burada yazana göre bu bölge çökmüş ve büyük bir derinlik açılmış. Burada yazana göre hemen sol taraf çok yakın zamanda çökecekmiş. Çünkü toprak kaymaları başlamış. Zaman zaman taşlar düşüyormuş. Ben geçen yaz buradaydım. O zaman aşağı açıktı ve suyun altına kadar yürüyebilmiştim. Ama bugün mümkün değil. 5 milyon yaşındaki şelale ve bu bölgeye bay bay diyoruz. Arkadaşlar şimdi de Victoria'nın başka bir şelalesindeyiz. İsmi Lal Lal Falls. Yani Lal Lal Şelaleleri oluyor. Harika bir yer. Sizlere hemen buradan görüntüler vereceğim. Bakımlı bir girişi var. İleride tuvaletler, mangal yeri yapılmış. Ücretsiz mangal kullanabiliyorsunuz orada. Elektrikli mangal. Kurumuş ağaçların her biri kesilmiş. Burada da birkaç tanesi var. Çok bakımlı. Gene hafta sonu olmadığı için ve kış günü olduğu için çok gelen yok. Yazın buralar çok kalabalık oluyor. Gördüğünüz gibi hiç çöp yok. Pırıl pırıl bir yer. Lal Lal Şelalesi'nden bir görüntü. Biraz önce yürüdüğümüz ve buraya geldiğimiz bölge hemen yukarıda. Burada küçük bir gölet oluşuyor altta ve ırmak olarak devam ediyor. Büyük bir vadi.
Çok kaya yapılı bir yer. Merhaba arkadaşlar, gezime devam ediyorum. Bu arada Ballarat'tan geçmem gerekti. Daha sonra buraya gelip buranın daha detaylı bir videosunu çekeceğim sizlere. Hemen buradan güzel bir görüntü göstereyim sizlere. Burası şehir merkezine çok yakın olan bir göl. İsmi Wendouree. Küçük de bir ada var. Karşı tarafta, buradan görmek biraz zor. Çok da güneşli bir gün. Kış olmasına rağmen güneşli bir gün. Güzel bir gün. İnsanlar yürüyor. Burada Avustralya'nın siyah kuğuları var. Siyah kuğular Avustralya'ya özgü. Dünyaya buradan yayılmışlar. Harika bir görüntü.